Arkadaşlar, yani illa kebaplar, illa dönerler, illa tavuklar, illa tandırlar mı yani? Gördüğünüz gibi bir baş soğan, üç tane patates, artı tat salçası ve artı komili zeytinyağı ve artı billur tuz, artı karışımlı bir kekik. Yani anlatıyorsunuz, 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 yaşıyorsunuz, yaşıyorsunuz, yaşıyorsunuz. Mideye giren iki lokma yemek baba, işte bu. Soğan bir baş, iki baş, iki tane patates, tat salçası, komili zeytinyağı, billur tuz ve haricinde pul biber ve kekik. Yani bu yemeği yapıp da doymamazlık olur mu? Mümkün değil. Cezene kardeş, sana bir gönderimdir. Para oldun mu ben de birçok şey yaparım kardeş. Allah yürü dedi, yürüdü. Yürüdün. Fakat şımarma. Kendine gel, kendine gel, kendine gel. Anlıyor musun kardeşim? Şu anda soğanlarımız gayet başarılı bir şekilde pişti. Patateslerimizi de atıyoruz arkadaşlar. Evet. Gayet kendince lezzetli bir yemek olacak baba. Öyle ömrünü tüketmene gerek yok ki. Oradan oraya koştur, oradan oraya koştur. Al, al sana yemek baba. Hem doyumlu, hem ucuz. Ne o milletin yemeyeceği yemekleri yap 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 yap. Olan var, olmayan var kardeş. C Z N kardeş, parayı buldum mu ben krallarını yapacağım. Bak gör. Sen gör ne projelerim var. Sana dedim gel bana destek çık. Kafana göre benden nemalanıp yürümeye çalışıyorsun kendince. Düşüncem bu. Bakacağız. Şu anda patates. İçinde kıyma olsa da olur, olmasa da olur baba. Lezzeti gayet iyidir diye düşünüyorum. Daha önce yapıp yediğim bir yemek. Ve neticesinde yanına da bir de bulgur pilavı veya pirinç pilavı, makarna da olabilir. Bitti baba. Ne yoracağım kendimi dağlara, bayırlara, yamaçlara, oralara, buralara, şuralara. Hayret bir şey. Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın. Yani gönül isterdi beraber yiyelim ama yani bu her evde olan bir şey. Bir baş soğan, iki patates, Soğanları kavuruyoruz. Patatesleri atıyoruz. Salçayla bir karışım. Üstüne su ilave ediyoruz. Tuzunu atıyoruz. Bitti baba, bu kadar ya. Tabii yağ atmayı da unutmuyoruz. Gidip dağlarda bayırlarda yapmadım bu işi. Beş dakika. Beş dakikalık menü baba. Doyumludur kendisi. Gayet de başarılıdır. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.